Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Ares nasıl dövülür size elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Ee, uzun zamandır oyunda var Ares arkadaşlar ama benim kanalda videosu yok. Sırf bu yüzden videosunu yapacağım. Benim kanalda da bulunsun arkadaşlar. İkinci sebebim ise ee, hala Ares'le dövüşmeyen kişiler var. Nasıl dövüleceğini bilmeyen kişiler var. Bu arkadaşlara yardımcı olabilmek için videosunu yapacağım arkadaşlar. Şimdi Ares'le ilgili arkadaşlar bilmeniz gereken en önemli iki şey. Birincisi özel saldırılarında görevler var arkadaşlar. Bu görevleri yapmalısınız. İkincisi ise arkadaşlar e, birinci aşama bittikten sonra, yani canı yüzde doksanın altına indikten sonra sadece L X doluyor arkadaşlar. Bir de L üçü doluyor. E, L üç zaten attırmıyorsunuz. L ikisi doldu arkadaşlar. İster L bir ister L iki atabiliyor. Burada arkadaşlar L bir ve L ikisi birbirine çok benziyor. Aradaki fark ise işte e, omuzundan ya sırtından farklı bir silah çıkarıyor arkadaşlar. Balta çıkarsa L bir, mızrak çıkarsa L iki işte. Ama bunu hızlı yapıyor. Ee, buna e, alışmak biraz zor arkadaşlar. Asıl mesele işte e, bu özel saldırı atarken işte L ikisi varken işte L bir mi atacak L iki mi atacak derken orada arkadaşlar bir fark var. Ee, gözleri arkadaşlar, gözleri parlıyorsa arkadaşlar L iki atıyor demektir. Eğer gözleri parlamıyorsa, e, tek bir defa ışık çıkıyorsa arkadaşlar e, L bir atıyor demektir yani. Asıl mesele burada. E, dediğim gibi diğer mesele de e, özel saldırılarında görevler var arkadaşlar. Görevlerini yapmak zorundasınız. L bir atarsa, atarsa arkadaşlar, yani balta çıkarırsa, gözleri az parlarsa yani L bir atıyor demektir. Ee, burada arkadaşlar el becerisi, siper, siper, hafif saldırı, el becerisi yapıyorsunuz. Bunu bir kenara not edin arkadaşlar. Yazın mesela L bir yazın. E, eşittir işte el becerisi, siper, siper, hafif saldırı, el becerisi yazın. Ben böyle öğrendim yani. Bir kenara not ettim. Öyle e, özel saldırıdan kaçmayı öğrendim arkadaşlar. İkincisi L ikisi ise e, mızrakla başlıyor arkadaşlar. Onu da şey yapın işte siper, siper, hafif saldırı, el becerisi, el becerisi aşağı kaydır arkadaşlar. İsterseniz yukarıda kaydırabilirsiniz ama aşağı kaydırmak daha basit, daha kolay oluyor arkadaşlar. Şimdi bir de dövüşerek e, anlatayım size arkadaşlar. Şimdi siper yemiyor bu. Ağır saldırısından kesinlikle kaçıyorsunuz. Yemeyin arkadaşlar. Kaçması kolay zaten. Bir daha gösterelim. Böyle arkadaşlar kaçıp vuruyorsunuz. Şimdi L bir atsın. Gözleri az parlıyor arkadaşlar L bir attığında. El becerisi, siper, siper, hafif saldırı, el becerisi arkadaşlar. Biz de L iki attıralım.
L iki attıralım. El becerisi, siper, siper, hafif saldırı, el becerisi, el becerisi, aşağı kaydır arkadaşlar. Bu arada e, ilk başta tekme atıyor ya, ona da kesinlikle kaçın arkadaşlar. Onu da el becerisi olarak sayabilirsiniz. O tekmeye de kaçmak zorundasınız yani. Vuruyor o tekmeyi de. Tekme görevlerin içinde yoktur ama e, o tekmeyi de vuruyor arkadaşlar. Özellikle yüzde birde engellenemez oluyor. E, orada kesinlikle size vurur o tekme. Bir de L iki attıralım bir daha. Ha, diğer aşamaya geçti. Burada normalde atmaması gerekiyordu. Ama oyun işte. Ne bekliyorsun atar arkadaşlar. Üzerinde yıldırım varken atmaması gerekiyordu. Neyse. Şimdi asıl mesele burada L bir mi atacak, L iki mi atacak? Gözleri arkadaşlar az parlıyorsa L bir'dir. Çok parlıyorsa L iki'dir arkadaşlar. Şimdi bir, bir dikkat edelim sizle birlikte. Burada vurmaya bir çalışalım. Tamam. L iki atsın bakalım. Az parlar arkadaşlar L bir. Çok parlarsa L iki. Çok parlayınca bir de sarımsı oluyor arkadaşlar. Bir atsın bir daha bakalım. Atarsa tabii. Niye ağır saldırı attıysa. Neyse. L üç atmasın da. L iki arkadaşlar uzunca parladı. Uzun süre parladı. Uzun süre parlıyorsa L iki'dir. L bir'de hemen parlayıp geçiyor arkadaşlar. L bir. Bak tekme bana değdi gördüğünüz gibi. O tekmeye de el becerisi yapmak zorundasınız. Zaten o kolay tekme. Tekme görevden sayılmıyor. Diğerleri görevde arkadaşlar. L bir. Bunu arkadaşlar zamanla alışıyorsunuz. Şimdi üçüncü aşamaya geldik. Burada yeni görevler geldi. Üzerinde bakın kaçış işareti var. Bir de M işareti var. M orta saldırı arkadaşlar. Kaçış olan da geri geri gitmemizi istiyor. Yani geri ileri yapacağız bu kaçışla M ol-, olduğu zaman arkadaşlar. Bir kere geri gideceğiz, sonra koşup vuracağız. Ama özel saldırısından sonra. Özel saldırı atsın. L iki attı. Siper, siper, hafif saldırı, el becerisi, el becerisi, aşağı kaydır, geri ileri arkadaşlar. Şimdi özel saldırı görevi verdi. O özel saldırı işareti arkadaşlar M'nin yanındaki. Koşup, e, hemen özel saldırıya basacağız. L bir. Koştuk ve özel saldırıya bastık. Bu sefer arkadaşlar gene aynı geri ileri görevi verdi.
E bir, L bir. Geri ileri. H çıktı arkadaşlar. M H çıktı. H de ağır, ağır saldırı arkadaşlar. Orta ağır yapacağız. L bir attı. Orta ağır. Köşte olduğu için spam yapacağım. Bir daha orta ağır görev verdi arkadaşlar. L üçün de olsun, bir şey olmaz. Özel saldırı görev verdi. L üç ile yaparız. Orta özel görev verdi. L bir attı. Orta özel. Böyle arkadaşlar alışıyorsunuz şeye, özel saldırısına. Ee, benim tavsiyem arkadaşlar o yüzde doksanla yüzde yüz arasında L bir ve L iki attırın. Gerekirse dayak yiyin arkadaşlar. Orada öğrenmeye çalışın. Özel saldırıdan kaçmayı. İkinci aşamaya geldikten sonra da işte L bir mi atacak, L iki mi atacak derken orada gözlerine dikkat edin. Üçüncü aşamaya geldiğinde de işte böyle görevler veriyor arkadaşlar. Özel saldırısından sonra görevi yapacaksınız. Zaten görevleri de basit yani özel saldırı at diyor, geri kaç diyor arkadaşlar. Şimdi ne verdi? Özel saldırı. Şu an bug'a girdi. Çünkü bazen böyle bug'a giriyor arkadaşlar. Şey, ee, L üç atınca bug'a giriyor. Yine şimdi burada da bug'a girdi. Hiçbir şey yapmayacağız. Görev yapmayacağız arkadaşlar. M görevi yoktur. Gördüğünüz sadece bir tane görev var. Böyle durumda görev yapmayın. Ha, yenilendi arkadaşlar. Ort L geldi. Orta hafif yap diyor arkadaşlar. Orta hafif yapacağız ama özel saldırı atması lazım önce. Bu aşamada da arkadaşlar durdurulamaz geliyor. Yine orta hafif görev verdi bu arada. Durduramaz geliyor ama çok önemli değil. Atılma yapmayın diyor sadece durduramaz varken. Sadece üzerinize koştuğu zaman e, durduramaz oluyor. Orta ağır görev verdi. Daha durduramaz gelmedi arkadaşlar. Geldiği zaman sarı bir işaret çıkıyor. Orta ağır görev verdi. Bizim işimize gelir, köşte sıkıştırırız arkadaşlar ama her şampiyon yapamıyor bunu. Onu da söyleyeyim. Geri geri orta ileri görev verdi. L bir. Geri orta. Özel saldırı görevi verdi. Bu sefer özel saldırı şimdi atacağım ki yine bug'a girmesin arkadaşlar. Atsın bakalım L bir. Görev yapmayacağım arkadaşlar. Görev yapmak zorunda değilsiniz bu arada. Ben andaç basacağım direkt suratına arkadaşlar. Böyle daha rahat olur. Havaya sallayarak da bu arada güç dolduruyor arkadaşlar bu Ares. Bronza vursa da güç dolduruyor. Bak böyle doldura, doldurtabilirsiniz. Orta ağır görev verdi.
Orta ağır arkadaşlar. Şimdi ona vurarak ittirmeye çalışacağım. Ah, yakalayacak da az kalsın arkadaşlar. Orta özel verdi ama yüzde üç canı var. Belki diğer cana geçer, geçmedi şansımıza. Neyse. Orta özel verdi ama bir tane vuruş yapacağım. Orta yapacağım, özeli yapmayacağım. Çünkü diğer moduna geçebilir. yüzde birde olduğu için. Geçmedi şansımıza. Şimdi belki blokta geçebilir. Aynen geçti. Burada yıldırma olduğu için pasif oynaması gerekiyor demiştim. Orta özel görev verdi. Bundan sonra arkadaşlar full engellenemez. doksan dokuz tane yük var, onları düşürmek zorundayız. Bu doksan dokuz tane yükü yine görevleri yaparak özel saldırıdan kaçarak düşürebilirsiniz. Ha, yapamıyorsanız özel saldırılar buraya kadar gelmişseniz arkadaşlar atılma yaparak, e, düşürebilirsiniz o doksan dokuz tane yükü. Ama ikişer düşüyor. Her atılmada iki tane düşüyor. Ve durdurulamaz geldiği zaman da atılma yapamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden özel saldırıdan görevleri yapsanız daha iyi olur arkadaşlar. L iki. Orta özel görev vardı. Onları da yine yapacağız arkadaşlar. Geri ileri görev verdi. Geri ileri. L bir. Geri ileri. Orta ağır görev verdi. Burada atarsa güzel olur. Güzel. Orta ağır köşeye sıkıştırdı yani. Orta hafif görev verdi sırada. L bir. Orta hafif. Orta ağır görev verdi. İnşallah burada atar. Ha, güzel. En azından yakın sayılır. Aynen köşeye sıkıştırdık. Orta özel görev verdi ama gerek kalmayacak, on beş tane yükü kaldı. Bir özel saldırıda bitecek arkadaşlar işi. L bir. Koşup vuruyorum arkadaşlar. Bu. Ares böyle dövülüyor arkadaşlar. İki tane bize vurmuş. Nerede vurmuş hatırlamıyorum. Neyse. Ee, benim tavsiyem arkadaşlar, e, bir özet geçecek olursak, e, yüzde yüz ile yüzde doksan arasında arkadaşlar L bir attırın ve L iki attırın. E, gerekirse dayak yiyin arkadaşlar. Önemli değil. Özel saldırılar yiyin önemli değil. Ama öğrenmeye çalışın. Kesinlikle öyle öğrenin orada. E, hadi öğrenemeden geçtiniz diyelim, e, birinci aşamayı. İkinci aşamada da öğrenmek için yine şeyiniz var. E, baya bir, e, yüzde altmışa kadar aşama var arkadaşlar. E, yani ikinci aşama da uzun sürüyor. Orada da öğrenebilirsiniz. Üçüncü aşamadan sonra görev farklı görevler başlıyor arkadaşlar. Yani birinci aşamada şey var sadece. Ee, özel saldırı at, e, görevleri yap vur. İkinci aşamada hangi özel saldırı atacak arkadaşlar? Mesele o. Dediğim gibi gözlerine dikkat edin arkadaşlar. L ikide e, biraz fazla parlıyor ve sarımsı oluyor. Ama L birde bir kere parlıyor geçiyor arkadaşlar. Hızlıca geçiyor yani. E, gözlerine dikkat ederek, dikkat ederek e, yapabilirsiniz hangi özel saldırı yaptığını. E, L bir ve L ikide arkadaşlar e, şeyleri e, görevleri arkadaşlar bir kağıda yazın, öyle öğrenin arkadaşlar. El becerisi, siper, siper, hafif saldırı, el becerisi falan diye böyle yazın arkadaşlar. Ben yazarak öğrendim yani. Ee, şimdi üç, dördüncü, e, üçüncü aşamada şeyi söyleyeyim. O e, geri ileri falan var ya, onlar da kolay arkadaşlar, onlara takılmayın. Her özel saldırıdan sonra yapabilirsiniz. Hatta yapmak zorunda bile değilsiniz. Gördünüz ben yapmadım. Bende olduğu gibi bug'a da girebilir yani. O zaman yapmak zorunda değilsiniz. Ee, asıl zor olan arkadaşlar yüzde bir kısmı. Ben ilk seferinde yüzde bir kısmına çok fazla diriltme harcamıştım. Çünkü her aşamada arkadaşlar özel saldırıda e, özel saldırıların hızı artıyor bu arada. Ona dikkat edin. Yani birinci aşamada özel saldırısını çok yavaş atıyor. Ama son aşamayı gördüğünüz çok hızlı atıyor. Ee, burada e, gözleri görmek de biraz zorlaşabilir. Burada atılma e, yaparaktan e, dediğim gibi ölümsüzlük yüklerini düşürebilirsiniz. Ama ikişer ikişer düşürüyor ve durdurulamaz takviyesi, pasif durdurulamaz alıyor arkadaşlar. Pasif durdurulamaz hareketi atılma yapamazsınız. Ee, o yüzden görevleri yapmaya çalışın. Olmadı arkadaşlar yapamıyorsanız da atılma yapın derim. Çünkü ben ilk seferinde hep böyle atılma, atılma görevleri yapamıyordum arkadaşlar. Atılma yaparak dövdüm yani. Ee, başka söyleyecek ne var? Ee, bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, Ares'te şimdi mesela canı yüzde elliye geldi. Sizin de canınız yüzde yüze girdiğinizde yüzde elliye geliyor ya. Ee, böyle bir özelliği var. Canınız yine yüzde elliye geliyor. Ama geç geliyor arkadaşlar. Ee, benim tavsiyem e, eğer işte dövüşmeyi bilmiyorsanız daha e, full canla girin arkadaşlar. Her aşamada full canla girin. Ee, ilk seferde zaten gireceğiniz zaman can potunu diriltmeyi e, çok biriktirin arkadaşlar. E, bayağı yer yani. E, ve her aşamada her girdiğinizde arkadaşlar e, full canla girmeye çalışın. En azından özel saldırı yediğinizde ölmezsiniz yani. Ama gidip yüzde bir aşamaya geldiniz, geri yüzde bir, yüzde yirmilik e, diriltmeyle girmeyin arkadaşlar. yüzde yüz de girin. Vurabilir arkadaşlar. Yani hemen direkt ölmek istemezsiniz. Sinir, sinir, sinirlenirsiniz, daha çok ölürsünüz arkadaşlar.
Ee, bir de şunu söyleyeyim. Hep aynı şampiyonla girin arkadaşlar. Özel saldırısı iyi vuran şampiyonla girin. Ee, çünkü özel, dayak yedikçe arkadaşlar, öldükçe hasarınız artıyor. Benim söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Ee, sorunuz falan varsa yorumlarda belirtin. Eksik ya da yanlış söyledim varsa yorumlarda belirtin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz arkadaşlar.